Zeliha anneciğim, bir şey mi istedin?
Sen bana niye torunumu göstermiyorsun bakayım? Ha? Bir şey mi oldu? Öldü mü Elif?
Ay Allah korusun. Zeliha anneciğim olur mu hiç öyle şey? Elif çok iyi, merak etme sen. Uyuttum şimdi ben onu. Uyandırırsak rahat vermez sabaha kadar. Bak sen şimdi güzelce uyu. Sabah seversin torununu, olur mu?
İnanmıyorum sana. Çağır bakayım bana Emir'i.
Emir de uyudu. Şimdi dünden çok yoruldu ya. Ben ona git yat dedim. Bak ben sana ılık bir süt getireyim mi? Ha? İçince rahat rahat uyursun. İyi geceler.
Kim o? Kim o?
Benim.
Biraz yavaş ol, kızı uyandıracaksın. Gel.
Uyudu mu?
Uyudu. Ne istiyorsun Emir?
En son ne zaman yedi?
Akşamüstü yedi ve löpür löpür yedi yani.
Akşamüstü kaç saat olmuş ya sen oruç mu tutturuyorsun bebeğe?
Emir neden geldin?
Güzel alışveriş yapmışsın. Güzel heveslenmişsin. Ama Elif'i sana bırakamam.
Elif burada kalacak. Kızıma ben bakacağım.
Kızına.
Evet, kızıma. Ama tabii kızımı bana layık görüp vermek istemezsin. Değil mi? Yine sana benim adıma hareket etmen için fırsat verdik değil mi Emir?
Ne zaman sana haksızlık ettiğimi düşünsem, seni tekrardan geri kazanacak bir şeyler yapacak olsam sen tekrardan bir şey yapıyorsun ve beni kendinden uzaklaştırıyorsun. Ben seninle tekrardan abi kardeş olmaya çalışıyorum. Senin şu yaptığın şeye bak.
Ne yapsam suç, ne yapmasam suç. Değil mi?
Yiğit, ben bu bebeğe bir ana baba aile vermeye çalışıyorum. Sen sonu parçalıyorsun. Benim sinirlerimi oynatıyorsun. Anasına kafayı yedirttiriyorsun. Sen neden böyle yapıyorsun? Sırf bana inat olsun diye.
Bak. Annesi çocuğa zorladığı için evet kızdım. Ama durum değişti. O benim kızım. Ben onun babasıyım. Ve bu gerçeği hiç kimse değiştiremez.
Tabii ki bu gerçeği değiştiremeyiz zaten. Bu gerçek yüzünden şu an bu haldeyiz. Senin duyguların bir bebeğin kaderini çizemez, anlıyor musun? Sen sorumsuz herifin tekisin Yiğit. Sen bırakıp gittin onları. Gitmedin mi? İstemiyorum demedin mi? Ben sana nasıl güveneyim şimdi? Ben sana nasıl bebeği bırakayım? Ya sen niye böyle yapıyorsun Yiğit? Herkesin kafasını karıştırıyorsun. Niye böyle yapıyorsun ya? Sen bırakıp gittin onları.
Ama geri alıyorum.
Ne verdin, mama mı?
Evet, normal olarak mama verdim.
Nasıl verdin? Göster, ne hazırladın? Evet, görmek istiyorum.
Şimdi.
Evet, şimdi.
Şimdi mama yapacağım.
Evet, şimdi mama yapmanı istiyorum ve bunu görmek istiyorum. Nasıl yapıyorsun? Bilmek istiyorum, emin olmak istiyorum. Hadi.
İnanmıyorsun yapabildiğime.
Hadi Yiğit, ne olur gösterir misin?
Tamam yapacağım.
Yani zor bir şey mi?
Şimdi yapacağım.
E tamam, yap hadi.
Tamam. Ah, burada da hazır.
Tamam, hazırla göreyim.
Kutusu. Kaşığı.
Hı.
Biberon.
O düştükten sonra tekrardan buraya koyamazsın. Yenisini yapacaksın. Bebek hijyeni. Tamam.
Biliyorum başka biberon var. Sadece pislenmesin diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.